Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karnabahar sevmeyenlere bile karnabaharı sevdirebilecek bir tarifle geliyorum. Mutlaka deneyin derim. Hadi başlayalım. Evet, burada gördüğünüz gibi büyük bir karnabaharı yıkadım arkadaşlar, ayırdım. Şimdi de bunları sıcak suya atıp bir haşlayacağım. Karnabaharlarım haşlanırken ben de e, yavruluymuş <laughs> gerçi ama büyük boy bir e, soğanı yemeklik doğruyorum. Evet, soğanlarımı doğradım. Şimdi bunları artık pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi tavama arkadaşlar şöyle bir yaklaşık üç yemek kaşığı gibi zeytinyağı ekledim. Ve soğanlarımı tavama ilave ediyorum. Soğanlarım biraz daha çabuk ölsünler diye şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şimdi soğanlarım biraz renk aldı ama tam olarak da ölmediler. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bir iki yüz gram dana kıymam var. Bunu ilave ediyorum. Şimdi kıymalarım tuzsuz olduğu için biraz da kıymalarımı tuzluyorum. Bir çay kaşığının ucu kadar. Biraz pul biber ekleyeceğim. Bu kadar yeter. Biraz karabiber ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığının yarısı kadar domates salçası, yine bir yemek kaşığının yarısı kadar da biber salçası ekliyorum. Bunun bir altını kıstım arkadaşlar. Karnabaharlarımı kontrol ettim. Karnabaharlarım haşlanmış. Şimdi karnabaharlarımı bu, bunu da altını kapatıyorum ve bunu alacağım arkadaşlar. Şöyle süze süze bunun içine aktarın. Şöyle içinde birazcık kaldı arkadaşlar. Bunları ben sadece haşladım. Buzdolabı poşetine koyup buzluğuma atacağım. Ben bu kadarını kullanıyorum. Şimdi iyice bunu da her tarafına biraz da tuz dökelim buna. Karnabaharlarım tuzsuz. Onların da üzerine şöyle bir tuz gezdireceğim. Biraz tatlı kırmızı toz biber gezdireceğim. Ve şimdi iyice bir karıştıracağım ve bunu borcamıma alacağım. Şu hazır olan karnabahar karışımımı, bu borcamımı, kare bir tane borcamım var. Bunun içine alıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi karnabahar karışımı hazır. Şimdi bir üstüne beşamel sos yapıyoruz. Bir de kaşar rendeliyoruz ve fırına veriyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beşamel sos yapacağız. Şimdi beşamel sosumuz için bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ve tepeleme olacak şekilde bir yemek kaşığı da un koydum arkadaşlar. Şimdi bu ikisini birazcık kavuracağım. Ardından da şimdiden söyleyeyim, şöyle e, büyükçe bir su bardağı, yani iki yüz elli mililitre vardır. Süt, soğuk süt koyacağım arkadaşlar. Şimdi altını yakıyorum.
Şimdi birazcık unum kavruldu. Şimdi artık bu sütü bunun altına en kısa alıp azar azar ilave ederek sürekli karıştıracağım arkadaşlar. Hani topaklanma olmasını istemiyoruz şimdi. Yeniden ilave ediyorum. Yeniden ilave ediyorum. Evet, şimdi artık kalanın hepsini ilave ediyorum. Topaklanmaları önledim zaten. Artık bu devreden sonra altı en kısıkta zaten. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz buna ilave ediyorsunuz. Hemen biraz karabiber ilave ediyorsunuz. Ve arkadaşlar biraz da muskat cevizi e, rendeleyeceğim. E, bilmeyenleriniz varsa bütün baharatçılarda da olur, marketlerde de oluyor. Büyük Migros'larda veya her türlü her yerde bulabilirsiniz zaten. Bu beşamel sosa patatese acayip yakışır. Birazcık bundan rendeleyeceğim içine. Ha, olmasa da olur, dert değil ama olursa lezzetin farkına varacaksınız. Yeterli, bu kadar bundan rendeledim. Bunu da şöyle bir karıştırıyorum hemen ve artık altını birazcık açıyorum. Evet, şu anda kaynamaya başladı bile zaten. Gördüğünüz gibi kıvamı da geldi. Oldu arkadaşlar. Artık altını kapatabilirim. Evet, beşamel sosunuzu fazla bekletmeyeceksiniz. Önceden de yapmayın. Tam dediğim gibi bu süreçte yapın. Ve hemen artık bunun üzerine dökebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar üzerine biraz da kaşar rendeliyoruz. Şimdi arkadaşlar artık bunu yüz seksen derecedeki önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum. Evet, tam yirmi dakika arkadaşlar, üstü iyice böyle kızarana kadar tuttum ve şimdi pişti. Muhakkak denemelisiniz derim. Gerçekten karnabahar sevmeyenlere bile karnabahar yedirmeyi başarabilen bir tarif bu. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra yanında küçük bir zil işareti var. Ona da basmayı unutmayın. Ona basarsanız da ben video yayınladığımda haberiniz olur demek. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.